Efendim hoş geldiniz. Dostlar, biliyorsunuz Osmaniye'den bir motor aldık. C B yüz yirmi beş E kırmızı. Egzoz çalışmasını yaptık. Egzozunu boyadık. Egzozunu boyadıktan sonra da arkadaşlar bu e, polisaj, şu krom e, kaplamaya polisaj uygulaması yapacağız. Şuralarda düşmelerden kaynaklı çizikler var. Ona çok fazla yapabilecek bir şey yok ama zaten alt tarafa doğru düşüyor. Şuraları şöyle parlatmayı planlıyoruz. Bakın şu e, arka taraftaki kapak üzerinde bu şekilde lekeler meydana gelmiş. Bu lekeleri de arkadaşlar e, parlatacağız. Öncelikle e, güzel bir cifle yıkayıp sonra da tekrar cifle ovalayarak bir parlaklık vermeye çalışacağız. Sonra da e, paslatacağız. En sonda cila uygulayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar cif işlemini bitirdim. Cif işlemi aslında bir çeşit e, pasta e, işlemidir arkadaşlar. Yani e, cif tarzı kimyasalların içinde böyle zımparamsı malzemeler var, böyle e, küçük mikro e, şeyler, parçacıklar. O parçacıklarla birlikte böyle bir çeşit ince bir zımpara e, görevi görür. Aynı pasta gibi. Şimdi biz de tekrardan bir daha e, şu marka, bakın e, iki yüz gramlık U C iki yüz model bu pastamızla e, pastamızı çekeceğiz. Sonra da Inset'in H G üç binlik e, modeliyle de cilalayacağız arkadaşlar. Hadi pastamızı çekelim ve e, en son yüzündeki kalan o pislikleri de aldıktan sonra cilamızı çekelim ve parlatalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın güzelce e, parladı, pırıl pırıl oldu. Sadece şurasında çizikler var. E, o çiziklere de yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Evet bakın bu kapağımız da bu şekilde parladı ve artık egzozumuzu montajını yapabiliriz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.